Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Keşkoyun. Bugün Barrio ile beraber sizler için 4 tane maçı yorumlayacağız. Sizler de hemfikir olduğunuz karşılaşmaları alıp değerlendirebilirsiniz. Lütfen sizi de üzmeyecek miktarlarla bahis almayı unutmayın. Bu iddianın önemli kurallarından birisidir. Evet, biz Telegram grubumuzda yıllarca sizlere bu konularda destek olmaya çalışıyoruz. Sohbet grubumuz da var, özel grubumuz da var. Burada size amacımız ücretsiz şekilde bahislerimizi paylaşmak. Hala katılmayanlar varsa Telegram grubumuza katılıp bize eşlik edebilirler. Evet, Bari hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoyun, herkese selamlar arkadaşlar. Güzel bir hafta içini geride bırakmıştık. Cumartesi de yine aynı şekilde devam ettik. Yine bu videoda günün en çok takip edecek maçlarını analizlerimizi çıkardık. Birçok ligde birçok karşılaşma var ama her zaman söylüyorum, takip edebileceğim, izleyebileceğim karşılaşmalardan ben videolara, analizleri paylaşmaya çalışıyorum. Daha fazlasını Telegram'da arkadaşlarımız zaten görüyorlar. Zor maçları seçtik bugün. Önemli maçlar. Hep birlikte yine kazanacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlarımızdan beğeni ve yorumlarını da bekliyoruz. Bu video en az 200 like'ı bekliyorum arkadaşlar. Çok iyi bir hafta içini geride bırakmıştık. Hafta içi toplamda 14'te 12 yaptık. Salı, çarşamba, perşembe. Yine cumartesi günde güzel tercihleri arkadaşlarımızla paylaşmıştık. Herkes beğenisini yaptıysa analiz kısmına geçelim.
Evet arkadaşlar, destekleriniz çok önemli. YouTube algoritması bizi yeni kişilere ulaştırmak için çok çok önem veriyor. Ve biz de yeni kitlelere ulaşmak için, siz nasıl bize ulaştıysanız yeni kitlelere ulaşmak için, yardımcı olmak için videolarımıza beğenip yorum atarsanız seviniriz. Eğer ki kanala abone değilseniz de abone olmanızı tavsiye ederiz. Çünkü gün içerisinde günün teklisi, ikilisi gibi tercihleri maçlar başlamadan birkaç saat önce paylaşıyoruz. Ve bu bildirimlerin size gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İlk maçımız Premier Lig'den Chelsea Aston Villa mücadelesi. Formsuz bir Aston Villa var. Maçları kazanamıyor son maçlarına baktığımız zaman. Nasıl bir maç bekliyorsun Bari burada?
Evet, Aston Villa bayağı bir formsuz diyebiliriz. Yani sene başında, yani bu sene neredeyse hatta en çok analiz paylaştığım takımlardan bir tanesi, kaybettiği maçlarda da yine bize bahis anlamında kazandıran bir takımda. Şimdi onlar hafta içi bir Juventus beraberliği yaşadılar kendi sahasında. Bu sefer zor bir deplasman. Chelsea son dönemlerin formlu takımlarından bir tanesi. Ligde de işte City'nin çok kötü olmasından kaynaklı hani daha üst sıralara çıkma hedefi de var. Onlar için bir hedef karşılaşma. Tabii ki de Liverpool City maçı olduğunda hatırlatalım. Bu maçtan sonra Chelsea'nin ana hedefi bu maçta kazanmak olacaktır. Ancak Aston Villa büyük takımlara karşı bazen işleri zorlaştırabilen bir takım. Bu sene deplasmanda aslında iyi oynuyorlardı. Çok maç kazandılar. Sadece son maçlarda biraz kötü gittiler. Liverpool'a karşı kaybetmişlerdi ama o maçta da yine pozisyonlar bulmuştu.
Burada Aston Villa'dan sürpriz bekliyor muyum? Hani bunun ihtimali biraz düşük ama Aston Villa'nın iyi oynayacağını düşünüyorum. Chelsea'ye sıkıntı çıkarabilecek çok oyuncusu var. Chelsea'nin oyun sisteminden kaynaklı Aston Villa'da mutlaka bu maçta birçok pozisyon yakalayacaktır. Chelsea'den de gol beklediğim için bu maçta ben karşılıklı gol var tercihine gittim. İki takım da birbirine gol atmasını bekliyorum. Ana tercihim bu. Bu maçta karşılıklı gol var. Güzel bir seçenek. İsteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir.
Evet, kombine tercih olarak KG varı aldık. Hemfikirsek bol şanslar. Buradan Süper Lig'e Galatasaray Eyüpspor mücadelesine geçeceğiz. Evet, zirveyi yakından takip eden bir Eyüp var ama bu maç öncesi önemli eksikleri var. Galatasaray deplasmanında bu eksiklere gitmesi onu işini zorlaştıracaktır. Galatasaray'da ligde süper performansına devam edebilecek mi? Bu maç zor bir maç ama onlar için de eksiklerin olması bir avantaj. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, Galatasaray Eyüp maçında Eyüp'ün tabii birçok eksiği var. Yani defansta iki tane önemli oyuncusu yok. Umut Meraş ve Ruben Vezo da zaman zaman oynayabilen bir oyuncu. Orta sahada Melih oynamayacak ve Robin Yalçın'ı bu sene Eyüp'ün çok iyi oyuncularından bir tanesi. O da yine cezalı. Mitchell de bu maçta o da olmayacak ve forvette Ahmet Kutucu bu senenin çok çıkış yapan bir futbolcusu. Milli takıma da seçilmişti, oynamadı ama milli takıma da seçilmişti. O da bu maçta oynamayacak. Tabii maç üzerinde birçok tartışma var. Galatasaray maçına hafta içi Perşembe günü yaptı. Bu maç pazar günü oynanacak. Federasyona bir başvuruda bulunmuşlardı ama kabul edilmedi. O yüzden Galatasaray'ın ekstra bir konsantrasyonla taraftarın ve Okan Hoca'nın bu maçı daha fazla önem vereceğini düşünüyorum. AZ Alkmaar maçında Galatasaray kötü başlamıştı maçı ama iyi bir şekilde tamamladı. Berabere kalsa da ikinci yarı oyunu Galatasaray'ın beğenmiştim. İlk yarı kötülerdi ama Eyüp maçına daha iyi hazırlanacak bir Galatasaray vardı. Tabii ki de zaman kısıtlı olduğunu söyleyelim. Muhtemelen zaten Okan Hoca bunu tahmin edip AZ Alkmaar maçından önce de bu maç hazırlığını yapmıştır diye düşünüyorum. Eyüpspor'un yani çok fazla eksiği var ama yine tehlikeli oyuncuları var. Ben gollü maç bekliyorum. Galatasaray'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Eyüpspor'un bu kadar eksiği varken sürpriz yapması yani gerçek anlamda bir sürpriz olur. Gollü maç beklediğim için burada Galatasaray kazanır ve 2.5 üstünü ben tercih ettim. İdeal bir oranlarda kombine için Galatasaray kazanır 2.5 üstü maçta benim tercihim oldu. Skor anlamında da 3-0 veya 3-1'lik bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Buna yönelik de arkadaşlarımız takip edebilirler. Galatasaray'ın 3 golünü isteyenler yine değerlendirebilir. En az 3 golü bekliyorum Galatasaray'dan. O da alternatif tercih olarak değerlendirebilir arkadaşlarımız.
Evet, sürpriz skoru aldık arkadaşlar. 3-1'lik bir skor ya da 3-0'lık bir skor tercihini ufaktan değerlendirebiliriz. Cumartesi günü Werder Bremen maçımız kazanmıştı 9.5 orandan. Onu da tebrik ederim Barrio. Arada kaynamasın.
Evet, cumartesi videosunda Werder Stuttgart maçında 2-2 skor vermiştik. Cumartesi videomuzda canlıdan da hep birlikte maçı takip ettik. İlk yarı 1.5 üstü, maç gene 2.5 üstü, 3.5 üstünde yine son dakikalarda denedik. Skor tahminimiz de gelmiş olmuştu, gelmiş oldu. Yani bu tarz videolarda tercihleri yapıyoruz. Zaten 9 oran, 10 oran belki daha fazla da olabiliyor verdiğimiz skor tahminlerine göre. Bunları ufaktan denemek lazım. Yani 4-5 tahminden bir tanesi gelse bile zaten kar oluyor. Bunları da tabii eşit miktarlarda arkadaşlarımızın değerlendirmesi lazım. Onu da değerlendiren arkadaşlarımıza tebrikler.
Evet, ufaktan değerlendirip alabilirsiniz arkadaşlar. Bizim bu maçtaki ana tercihimiz combo bir tercih olacak. Galatasaray maçı kazanır ve maç geneli 2.5 üst tercihiyle. Buradan İngiltere'nin bu hafta en heyecan verici maçına gideceğiz. Liverpool Manchester City'yi ağırlayacak. Liverpool şu anda zirvede 8 puan farkla önünde. Manchester City'nin hiç kimse ligde 12. haftada bu kadar fark olacağını tahmin etmezdi. City için çok çok önemli bir maç. Fark eğer ki 11'e çıkarsa şampiyonluk yolunda çok büyük bir avantaj yakalar Liverpool. Ne diyorsun maçın Mario?
Evet, yani haftanın en önemli mücadelelerinden bir tanesi, en önemlisi diyebiliriz. Liverpool Manchester City. Şimdi Liverpool bu sene hafta içi Real'de mağlup ettiler. O maçta çok keyifli maçtı. Yani iç sahada gerçekten çok iyi bir şekilde oynuyor Liverpool. Maçları üst üste kazanma serisi de yakaladılar. Onlar adına da önemli bir karşılaşma. Bu maçı Liverpool kazanırsa zaten şampiyonluktaki en büyük rakibine yani puan farkında arttırmış olacak. City'ne bakacak olursak onlar da kazanıp yani deplasmanda en önemli rakibini Liverpool'u yenip şampiyonlukta iddiasını sürdürmek isteyecektir. Puan farkını kapatmak isteyecektir. İki takımda da önemli eksikler var diyebiliriz. Özellikle City tarafında eksikler hala devam ediyor. İşte Rodri olsun, Kovacic olsun, Stones olsun. Orta saha ve defans bölgesinde bunlar olmayacak. Liverpool adına önemli eksik defansta Konate'nin oynamayacak olması. Defans tandemi bu maçta bozulacak. Van Dijk'ın yanında Konate oynamayacak. O da bu sene gerçekten en az Van Dijk kadar iyi oynuyordu. Bu da City adına önemli bir nokta. Şimdi bu maçta tabii birçok şey düşünülüyor. Ne gibi şeyler düşünülüyor? İşte bu maçı hani City'ye işte Liverpool'a kazandırmazlar vesaire, puan farkını bu kadar açmak istemezler vesaire ama ben bu tarz düşüncelerden bu maç üzerinde sıyrılacağım. Neden? Çünkü maçın keyfini çıkarmak istiyorum. Güzel, keyifli maç bekliyorum ben. Burada da Liverpool'a ben güveniyorum. İç sahada 2 gol atacaklarını ben düşünüyorum. City'nin savunmada çok fazla pozisyon veriyor. Öne geçtikleri maçlarda da çok fazla pozisyon veriyor. Zaten bu maçta Liverpool 1-0 öne geçerse City zaten biraz daha hücum ağırlıklı zaten oynaması gerekiyor. Daha fazla açılacaktır. O yüzden Liverpool'un da en istediği senaryo maçlarda 1-0 öne geçmek. Peki City öne geçerse ne olacak? Liverpool yine baskıyı kuracaktır. City'ye karşı 1-1 yaptıktan sonra da yine bile baskısı devam edecektir diye düşünüyorum. O yüzden ana tercihim burada Liverpool'un 2 gol olacak arkadaşlar. Liverpool takımının iç sahada 2 gol atmasını bekliyorum. Güzel de bir oranı var bu maç özelinde. İsteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir. Ben skor anlamında böyle 2-1, 3-1 tarzında bir Liverpool galibiyeti bekliyorum. İsteyen arkadaşlarımız skorda ufaktan deneyebilirler. Eğer tarafa bulaşmak istemiyorlarsa maç gene 2.5 üstü yine bu maçta beklentilerimin arasında güzel, keyifli maç bekliyorum ben açıkçası. Maçı da izleyeceğiz, takip edeceğiz. Ekstra bahisleri de Telegram'da bu maçta gol ve korner dışında ekstra bahislerde, analizlerde Telegram'da paylaşacağım. Oradan da arkadaşlarımız takip edebilirler.
Evet, bizim ana tercihimiz ev sahibi 1.5 üst olacak arkadaşlar. Hemfikirsek bol şanslar. Son maçımız için Fransa Lig 1'e gideceğiz. Olympique Lyon Nice mücadelesi. Bu maçta öne çıkardığın tercihler nedir bari?
Evet, şimdi Lyon takımını hafta içi Karabağ maçını değerlendirmiştik. 2.5 üstü olarak 4-1 ile kazandı. Geçtiğimiz haftaki Reims mücadelesinde izledim. Lyon özelinde bu sene tabii işte önceki haftalarda süregelen bir dava süreci vardı. Takımda birçok oyuncunun gitmesi öngörülüyor. Oyuncu satışı yapmaları lazım sezon sonuna kadar. O yüzden oyuncuların, hatta Karabağ maçında da bunu söylemiştim. Oyuncuların kendini göstermesi lazım. İyi takımlara gitmek istiyorlarsa. Çok hani defans anlamında çok hani aksiyonlara çok girmiyorlar. Hücumda zaten çok iyi oyuncuları var. Bu maçta güzel, keyifli maç olacaktır. Nice takımı benim beğendiğim takım, hafta içi kendi sahasında çok sürpriz bir mağlubiyet aldılar. Rangers'a karşı 4-1'le ağır bir mağlubiyet. Bu sene işte Lazio'ya falan deplasmanda 4-1 yenilmişlerdi. Ama benim beğendiğim takım, hücumda çok hızlı oyuncuları var. Lyon'un defansına çok sıkıntı çıkarabilecek oyuncuları var. Lyon zaten yani Reims maçında da izledim. Karabağ maçında takip ettim. Hücumda gerçekten inanılmaz işler yapıyorlar. Hani Reims maçı 1-1 bitti ama 5-6 tane pozisyon kaçırmışlardı geçen hafta. Burada ben güzel, keyifli maç bekliyorum. Nice'in sürpriz yapma ihtimaline karşı da bu maçta yine 2.5 üst beklentim var. Lyon'un bu maçta 2 gol atması ana tercih anlamında da o da değerlendirebilir ama ben Nice'ten hani ufak da olsa bir beraberlik beklediğim için, gollü beraberlik beklediğim için maç geneli 2.5 üstünü ben tercih ettim. 3 golün yine güzel bir oranı var arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımız maçı değerlendirebilir. Günün ikilisi shortlar kısmında, short video kısmında olacak. 4 tane maçın analizini yaptık. Günün ikilisinde short kısmında arkadaşlarımız bulabilirler.
Teşekkürler Varyo. Evet, 4 maçı yorumladık. Güzel maçları seçtiğimizi düşünüyorum. 4'te 4 hedefiyle ilerleyeceğiz ama bu maçların ikili veya üçlü almanızı, en önemlisi de alt baremlerini canlıdan takip edip ilerlemenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Günün tercihleri, ikilileri dediğimiz gibi short tercihlerde paylaşılacak. Bu yüzden bildirimlerinizi açmanız çok önemli. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.